Bilal Suna, Çağdaş Kağıt'ta personel olarak ihracat departmanında sorumluyum. Çağdaş Kağıt'ın ihracatını arttırmak için bir hedef doğrultusunda başladık. beş arkadaş bu doğrultuda uğraşıyoruz. Ben de beş arkadaşın sorumluluklarıyla beraber benle birlikte beş kişiyiz. Liderlik olarak devam ediyoruz. Afya Paper olarak yurt dışına ihracat departmanı oluşturuldu ve Afya Paper olarak devam ediyoruz. Yaptığımız iş Türkiye'de kağıt üretimi olmamasına rağmen, kağıda ithalat olarak bağımlı olmasına rağmen biz ithal edilen kağıtla nitelik katarak tekrardan ihracata yönlendiriyoruz ve bu şekilde Türkiye'nin kağıda olan talebini en azından bir nevi tam selülozdan üretim yapmasak da nitelikli hale getirerek açığını kapatmış bulunduğumuzu düşünüyorum. Bizim için güzel bir şey. Firmam için aynı şekilde güzel olduğunu düşünüyorum. Nitelik katıp ihracat yaptığımız ürünler sadece tekstil ürünleriyle kalmamakla birlikte farklı kalemlerde ürünler de var. Bu krepe kağıt olarak ambalaj kısmında ortaya çıkıyor. Firma bin dokuz yüz yetmiş yılından beri faaliyet gösteriyor. Son yirmi yıldır kendini geliştirerek büyümeye devam etmekte. Son on yıldır da ihracata ağırlık vermekte. Şu anda yüzde kırk beş ihracat, yüzde elli beş iç piyasa olarak, lokal market olarak devam ediyoruz. Niyetimiz yüzde altmış ihracat, yüzde kırk iç piyasa ki bunu yapmak çok zor olmadığını biliyoruz, inanıyoruz. Burada şu anda fuarda üç salon var. üç salonda sekiz firma var. Türk olarak bir tanesi biziz. Bu gurur verici bir durum. İnşallah bu tip firmalar çoğalır. Türkiye'de bizim gibi olan birçok firma var. Onları da zamanla burada görmek isteriz. En azından bu piyasada pay almış olurlar. Firma olarak da bu şekilde devam ediyoruz. İhracattaki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Son dört yıldır yoğun emek gösteriyorlar, çaba gösteriyorlar. Sıfırdan bir şey yapmak da çok zor oluyor. Atılmış emekler var. Daha önceki yöneticilerin, liderlerin yapmış olduğu bayrağı devralıp devam ettirme duygusu ile beş personel bir gayret içindeydik. Arkadaşlar sağ olsun, yöneticiler bizi destekledi sağ olsunlar. Güzel bir başlangıç ile güzel bir konuma geldik. Hem burada personel arkadaşlara ve yöneticilere teşekkür ediyorum. Bir inandılar, desteklediler. Bu şekilde buralara gelmiş olduk.
Merhaba, ismim e, Rümeysa Nilüfer Dursun. Çağdaş Kağıt firmasında yurt dışı satış departmanında görev alıyorum. Yurt dışına süblimasyon kağıtlarımızı tanıtıyoruz, ihracatını yapıyoruz. Avrupa, Orta Asya, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Amerika, dünyanın her yerine e, Türkiye'de ürettiğimiz kendi kağıtlarımızı ihraç ediyoruz, tanıtıyoruz. Kağıtlarımız e, çoğunlukla tekstil sektörü için kaplamalı, kaplamasız kağıtlarımız mevcut. İhracatımızı arttırmayı hedefliyoruz. İlk fuarımız bu, o yüzden çok heyecanlıydık. E, hala da heyecanlıyız. Müşterilerimizle uzun bir aradan sonra hem buluşma, yüz yüze görüşme imkanı bulduk. O açıdan bizim için gerçekten bu fuar çok önemli. Gayet e, güzel geçiyor fuarımız, gayet memnunuz.